Herkese merhaba. Bugün öyle bir dinozordan bahsedeceğiz ki o sadece bir canlı değil, bilim tarihini kökünden değiştiren bir keşfin de ta kendisi. Her şeyin başlangıcı olan o isme gidiyoruz. Megalosaurus. Gelin bu inanılmaz hikayeye birlikte dalalım. Şimdi size bir soru. Bilim insanlarının resmi olarak işte bu bir dinozor diyerek isimlendirdiği ilk tür hangisiydi? Hiç merak ettiniz mi? Hemen aklınıza o meşhur isimler geldi değil mi? T-Rex mesela ya da belki Stegosaurus. Ama durun, cevap bunların hiçbiri değil. Bu ünvan çok daha eskilere, tarihin tozlu sayfalarına ait.
Hikayemiz için zamanda öyle bir yolculuk yapıyoruz ki daha dinozor diye bir kelime bile yok ortada. Düşünebiliyor musunuz? Bilim dünyasının bir zamanlar yeryüzünde dev sürüngenlerin gezdiğinden haberi bile yoktu.
Yani bu devasa kemikler ilk bulunduğunda bilim insanları kelimenin tam anlamıyla şaşkına döndü. Karşılarındaki şey o güne kadar bilinen hiçbir canlıya benzemiyordu. Bu da neyin nesi diye kala kaldılar. Tam bir bilinmezlikti.
Ee, peki bu gizemli yaratığa bir isim vermek gerekiyordu. İşte bu ilk adımlar o dönemin bilimsel düşüncesinin aslında ne kadar farklı olduğunu da bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Ve ona bir isim verdiler. Megalosaurus. Kulağa havalı geliyor değil mi? Aslında anlamı oldukça basitti. Yunanca'da büyük anlamına gelen megalo ve kertenkele anlamına gelen saurus kelimelerinin birleşimi. Çünkü o anki bilgilerle ancak böyle bir tahminde bulunabildiler. Herhalde bu dev bir kertenkele olmalı.
Şimdi keşfin o ilk heyecanını bir kenara bırakalım ve canlının kendisine odaklanalım. Megalosaurus'u bu kadar etkileyici ve korkutucu bir avcı yapan şey neydi? Gelin anatomisine yakından bakalım.
Önce boyutlardan başlayalım. Tam dokuz metre. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse bir okul otobüsü uzunluğunda.
Ve yerden yüksekliği de tam üç metreydi. Yani bugünün standart bir odasının tavanına kafasını rahatça değdirebilirdi. Ve ağırlığı yaklaşık bir ton. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde döneminin zirve yırtıcılarından biriyle karşı karşıyayız demektir.
Zaten tam bir terapot olarak avlanmak için yaratılmış adeta. Kocaman bir kafa, o kafada güçlü çeneler, iki tane kaslı arka bacak üzerinde koşuyor ve dengesini o kalın uzun kuyruğuyla sağlıyor. Ha, o ön kolları kısa diye güçsüz sanmayın sakın, ucundaki pençeler avını yakalamak için biçilmiş kaftandı.
Ama belki de en inanılmaz özelliklerinden biri dişleriydi. Şöyle düşünün, tıpkı günümüzdeki köpek balıkları gibi Megalosaurus da dişlerini sürekli yenileyebiliyordu. Biri mi kırıldı? Dert değil, hemen arkasından yenisi geliyordu. Bu da onu her zaman ava hazır, ölümcül bir makine yapıyordu.
Peki bu dev yırtıcı nasıl bir dünyada yaşıyordu? Haydi zamanda biraz geriye gidelim ve Megalosaurus'un yuvasına, o antik dünyaya bir bakalım. Megalosaurus'un sahneye çıktığı dönem Jura dönemi. Yani takvimler yaklaşık yüz yetmiş altı milyon yıl öncesini gösteriyor ve yaklaşık yüz altmış bir milyon yıl öncesine kadar da yeryüzünde dolaşmaya devam ediyor. Kısacası dinozorların altın çağı.
Yaşadığı dünya ise bugünkünden çok farklı. Yemyeşil, tropikal bir cennet hayal edin. Kalıntıları hem İngiltere'de hem de Afrika'da bulundu ki o zamanlar bu bölgeler dev çam ağaçları, palmiyeler ve eğrelti otlarıyla kaplıydı. Ve tabii ki bu sık bitki örtüsü pusu kurmak için mükemmel bir yerdi.
Peki bu yemyeşil dünyada günleri nasıl geçiyordu? Megalosaurus hem usta bir avcıydı hem de hiç fena bir leşyici değildi. Fırsatları asla kaçırmazdı. Avlanma stratejisi muhtemelen oldukça netti. Önce o uzun bitkilerin arasına saklanıp pusuya yatıyor. Sonra o güçlü arka bacaklarını kullanarak kısa ama ölümcül bir depar atıyor. Ve hedefi sauropodlar gibi o dönemin dev otçuları. Ama Megalosaurus sadece av peşinde koşmuyordu. Zeki bir hayatta kalma ustasıydı. Eğer ortada kolay bir yemek varsa, yani bir hayvan leşi falan, onu yemekten hiç çekinmezdi. Sonuçta enerji enerjidir, değil mi? Bu da onun hayatta kalma şansını epey artırıyordu.
İşte tüm bu avcılık yeteneklerinin ötesinde Megalosaurus'u asıl efsane yapan şey keşfinin bilim dünyasında yarattığı devrimdi. Şimdi hikayenin en başına, o muazzam tarihsel öneme geri dönelim.
Megalosaurus ve ondan sonra bulunan birkaç benzer kalıntı bir araya gelince bilim insanlarının kafasında bir ışık yandı. Bir dakika, dediler. Bunlar bildiğimiz kertenkeleler değil. Bunlar tamamen yeni, devasa bir sürüngen ailesi. İşte bu an yepyeni bir bilimsel sınıflandırmayı doğurdu. Dinosauria. Anlamı da oldukça etkileyici. Korkunç kertenkeleler. Ve Megalosaurus bu inanılmaz grubun adlandırılan ilk üyesi olarak tarihe geçti. Her şeyi başlatan isim oydu.
Şimdi bir anlığına düşünelim. Ya o kemikler hiç bulunmasaydı? Yeryüzünün bu inanılmaz geçmişini, bir zamanlar gezegene hükmeden bu muhteşem yaratıkları keşfetmemiz kim bilir daha ne kadar sürerdi? Megalosaurus'un mirası sadece bir dinozor fosili olmaktan çok daha fazlası. O, kayboluş bir dünyaya açılan ilk kapıydı.